Okey. Güzel bir oyun ya bu. Yapma. Şimdi şehre gidelim atsın. Beyler bakın şimdi buradan şehri seçelim. Şehrin merkezi şuralar ya. Şuralar. Okey, geçelim. Şehri geçip geliyorum. Okey, neredeyse şehre vardık. Oğlum bu akşam siz görün oğlum bu oyunu. Akşam inanılmaz kalitede oluyor. Ne? Nasıl? Ya da tamam. Okey. Okey, şehre vardık arkadaşlar. Güzel bir drift. Durma be. Şöyle bir dönelim. Oo, aşağı rampa. Oğlum siz bu akşam görün oyunun grafikini inanılmaz. Arkadaşlar TikTok hesabımı alta koyacağım. Takip ederseniz çok sevinirim. İyi bir dönüş. Bir tane daha. Sağ sol. Okey, şu an iyiyiz ya. Bu arada görüntü kalitesi iyiyse söyleyin yorumlarda. Kanala abone olup like atmayı unutmayın beyler. Çok seviyorsunuz. Yani bir takibi görelim yani. Zaten benim 600 abonelik bir hesabım vardı. Hesabım yani gitti. Nasıl gittiyse. Şimdi bu hesaptayız arkadaşlar. Hop, baba. Oo, buraya düşmem biraz kötü oldu. Oyunun ismini isteyenler beni takip ederseniz söylerim. Bu videoya 100 like gelirse oyunun ismini söyleyeceğim.
Oo, kasma yaşıyoruz şu an. Güzel düzeldi. Yapma. Çok kötü çarptım ya. Ben her şeyi en üstte koyduğumdan dolayı grafik kalitesini. Ondan dolayı olabilir kasmalar. Bakın arkadaşlar şimdi. Bak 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 bak. Hop. Okey, oyunun şeylerine gidelim ya. Merkezlerine gidelim değil mi? İsterseniz siz biraz bekleyin. Akşam olsun ben videoyu açayım, olur mu? Okey. Öyle yapalım. Bakın akşam olunca. Bakayım şuradan akşam yapabiliyoruz mu ya? Şuradan akşam yapsam çok iyi olmaz mı? Akşam yapılmıyor ya galiba. Akşam İngilizce neydi ya? Bir dakika. Base. Oğlum akşam neydi ya? Müziği biraz ver ya. Aa, Türkçe dil seçeneği varsa olur ya. Maalesef. Cemal'le bağlamıyorum bu arada. Ne yaptım ben? Aa, araba satın alabiliyoruz arkadaşlar. Supra almamız yok mu? Güzel olur değil mi? Alamıyorsun. Uy. Doğan Şahın mı lan? Arabalara bak aga. Para yok işte, para olursa alırım. Bak şuna baksana. Bu yok ya, olmadı. Arkada Lamborghini görüyor musunuz? Bir dakika. Şu Lambo'ya baksanıza. Bu ne lan? Alınır biliyor musun? Hadi bakayım arabanın ismini yazın yoruma. Aa, Supra bu lan. Oo, bu inanılmaz. Sizin paranız olursa alın. Cuma'yla falan bağlarsınız. Para kasmak bu arada eğlenceli biliyor musun nasıl?
Okey. Akşam. Akşam olsun açsam. Okey. Akşam oldu. Tam olmadı ama olacak yavaş yavaş. Grafik. Abo. Bu ne be? Oğlum bu oyuna bir edit yapın la. Oğlum bakın hava karaldı ve grafike bak. Oğlum bu ne lan? Grafik nasıl? Üf be. Böyle grafike bak lan. Oğlum bu ne lan? Uy. Oğlum bu oyunu yapanlar yapmış ya. Bakın mobil oyun bu. Hatırlatayım. Mobil. Bak bak bak. Uf. Bak. Hop. Hop bu. Grafike bak. Şok. Oğlum bu ne lan? Uy. Oğlum buna baksana. Vun vun vun. Vice City sokaklar arkadaşlar. Uy. Yapma. Şu an izlediğiniz kalite güzel değil mi? Söylersiniz. Yine söylüyorum arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın, tamam mı?
Abo. Adamlar birden çıkıyor. Vın vın. Bakın arabayı içeriden de kullanabiliyoruz. Dur. Bak bak bak. Dede arabası dedi. Vın. Vın. Bak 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 şimdi bak. Vın. Tek elle sürüyorum arabayı. Hop, sağdan sola. Üstten alta donat. Bak şimdi bak bak. Uy. Tek elle arkadaşlar. Bak. Bak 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 bak. Vın. Bak bak Eyfel Kulesi sanki aga. Dönüşü işes. Uf. İçeriden sarmıyor ya. HDR'ı 15'ten aşağıya düşürmem lazım. İnanılmaz kasıyor. 10'a falan koymam lazım. Hop. Hoppa. Hoppa. Hoppa bir tane. Dur dur bir şey deneyeceğim. Bak bak bak. Dur arabayı yana seçelim. Bir tane şu kaliteyi izleyin. Bu kaliteyi bir SS alın arkadaşlar. Bunu bir SS alın. Bakın şimdi. Şuradan şuna giriyoruz. Shopcake. Drone. Okey. Bakın beyler. Abo. Bak yukarı çık. GTA 5, GTA 6 trailer. Bu ne lan? Böyle de bir başlık eklerim. Bu ne? Okey. Neyse arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Bay bay.